Hoş geldiniz. Erdoğan dün katıldığı televizyon programında Azerbaycan'a destek çıktı. Azerbaycan için dünyaya mesaj yolladı. Azerbaycan'ı yalnız bırakmayacaklarını, bırakmadıklarını ve Putin'e mesaj içeren cümleleri Ermenistan'a der gibi gözükse de mesaj Kremlin'eydi. Erdoğan neler söyledi? Bir analiz edelim.
Enteresan bir yere parmak bastınız. Şimdi Başbakan Paşinyan'la her iki ülkenin dini bayramları kapsamında karşılıklı tebriklerimizi ilettiğimiz bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Tabii ülkemizle Ermenistan arasında devam eden normalleşme sürecini de konuştuk. Ee, baştan itibaren zaten bizim çizgimiz neydi, kırmızı çizgimiz? Azerbaycan'dı. Şimdi Azerbaycan konusu yoluna girdikten sonra biz zaten kapılarımızı açarız dedik. Ve Başbakan Paşinyan'ın bölgesel barış ve işbirliği açısından bizimle benzer düşünceleri paylaştığını duymaktan da doğrusu memnun oldum. Ancak artık söylemin ötesinde somut adımlar atmalarını bekliyoruz. Biz Ermenistan'la normalleşme sürecinde ciddiyiz, kararlıyız. Tam normalleşme ve iyi komşuluk ilişkilerinin tesisini de hedefliyoruz. Yani şu anda e, Türkiye'de bugün yüz binin üzerinde Ermeni var. Bizim vatandaşımız olan Ermeniler var. Bir de vatandaş olmaya namzet olan Ermeniler var. Bu bizim yaklaşım tarzımızı gösteriyor. Öyleyse Azerbaycan ile eşgüdüm içinde Ermenistan'la olan bu yaklaşımı geliştiriyoruz ve bunu sürecin başından itibaren de hep söyledik. Söylemeye devam edeceğiz. Tabii enteresan bir yere parmak bastınız. Şimdi Başbakan Paşinyan'la her iki ülkenin dini bayramları kapsamında karşılıklı tebriklerimizi ilettiğimiz bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Tabii ülkemizle Ermenistan arasında devam eden normalleşme sürecini de konuştuk. Ee, baştan itibaren zaten bizim çizgimiz neydi, kırmızı çizgimiz? Azerbaycan'dı. Şimdi Azerbaycan konusu yoluna girdikten sonra biz zaten kapılarımızı açarız dedik. Ve Başbakan Paşinyan'ın bölgesel barış ve işbirliği açısından bizimle benzer düşünceleri paylaştığını duymaktan da doğrusu memnun oldum.
Ancak artık söylemin ötesinde somut adımlar atmalarını bekliyoruz. Biz Ermenistan'la normalleşme sürecinde ciddiyiz, kararlıyız. Tam normalleşme ve iyi komşuluk ilişkilerinin tesisini de hedefliyoruz. Yani şu anda e, Türkiye'de bugün yüz binin üzerinde Ermeni var. Bizim vatandaşımız olan Ermeniler var. Bir de vatandaş olmaya namzet olan Ermeniler var. Bu bizim yaklaşım tarzımızı gösteriyor. Öyleyse Azerbaycan ile eşgüdüm içinde Ermenistan'la olan bu yaklaşımı geliştiriyoruz ve bunu sürecin başından itibaren de hep söyledik. Söylemeye devam edeceğiz. Tabii enteresan bir yere kararlıyız. Tam normalleşme ve iyi komşuluk ilişkilerinin tesisini de hedefliyoruz.
Şimdi değerli izleyenler, buradaki mesajlar şu, duydunuz.
Yani şu an
Normalleştirmeyi gerçek geciktiren veya duraksatan güç kim? Rusya. Erdoğan'ın Azerbaycan bizim kırmızı çizgimizdir derken asıl mesajı nereye? Rusya'ya. Şu anda Ermenistan Dağlık Karabağ'da bir tane işgalci bırakmazdık. Rusya ne yazık ki Dağlık Karabağ'ı kendi toprakları olarak görüyor. Geçen gün Zengilan'a dönen Azerbaycan'ın sakinlerini gördük, sevindik. Cüzi miktarda yapılan konutlara yerleşecek olan bu geri dönüş bizi umutlandırdı. Ama ne kadar umutlandırsa da Şuşa'ya ve diğer bölgelere de tabii ki nüfusumuzun gitmesi gerekiyor. Artık bu göçlerin başlaması gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka Şuşa'da olmamız gerekiyor. Bütün vatandaşlarımızın bu işgalden kurtarılan Fuzuli, Cebrail ekseninde hızla bakın. Benim dediğim yine konutlar yapılmış. Prefabrik konutlar. Yayınlarımda örnek göstermiştim. Buraya yapılan da hızlı ve prefabrik konutlar. Artık bir şeyler yapılmalıydı ve bu adımlar atılmaya başlandı. Ve şu anda Azerbaycan'ın evet şanlı halkı işgal edilmiş bölgelere dönmeye başladılar bile. Gerçekten vatanlarına dönen ve topraklarına dönen ve kendi topraklarına sahip olma heyecanı taşıyan bu kahramanlar, bu şanlı halk en iyi hak ediyor. Gerçekten yaptıkları çaba, yaptıkları emekle bunu gösterdiler. Evlatları şehit oldu, gazi oldu, vatanları için bedenlerini hiçe saydılar. Ruhları ebedi bir şekilde yaşayacak. Şu anda Zengilan'ın prefabriklerinin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi hızlı binalar yapılmış. Ve burada yerleşenler tabii ki bir görevli tarafından gelirken çekiliyorlar. Duygulu anlar.
Duygulu anlar. İşgal edilen topraklara halk dönünce tüylerimiz diken diken oluyor. Bunlar kolay şeyler değil. İşgali anlayanlar bilir. İşgale uğrayanlar bilir. Bu aziz halk çok çekti. Ekonomik girdap ve diğer sıkıntılarda cabası. İnşallah Avrupa Birliği ile yapılan ek anlaşmalar, enerji anlaşmalarından gelen bütün kaynak işgal edilen yerlere halkın dönmesi ve onlara iş alanlarının açılmasına harcanır. Gerçekten duygulu anlar. Sizler de bakın. Bu arabalar, bu gelenler Ermenilerin şu anda olamadığı ve kovulduğu bölgedeler. İran iyi bak, Zengilan'a iyi bak. Ey İran iyi bak. Çocuklar sevinçle arabadan iniyorlar. Ve şu anda Azerbaycan'ın sakinleri bir yolculuktan sonra topraklarına kavuşmanın heyecanını taşıyorlar. Bu anları çok bekledik değerli izleyenler. Ama Şuşa'mız da hüzünlü. Hocalı'yı da kurtaralım. Hocavend'i de kurtaralım. Bunlar hayal değil. Bunlar hayal değil. Kurtaracağız oraları. Emin olun kurtaracağız. Bu güzel insanlar topraklarına koşacaklar. Altın kalpli, kalpleri, evet kalpleri bembeyaz bu güzel insanlar topraklarına koşacaklar. Evet değerli izleyenler. Bir dahaki yayında, evet bir dahaki yayında görüşmek üzere. Lütfen Azerbaycan'ın bu davasında Erdoğan'ın kırmızı çizgi vurgusunu ve daha da Zengezur ve işgal edilen bölgelerde Ermenilerin çekilmesini beklediğimizi bilin. Erdoğan'ın kapılar açacaksak şu işgale bir son verin diyor. Netçe söylüyor. Siz adım atın diyor. Daha ne desin? Şartımız şu. Azerbaycan'ın işgal edilen topraklarından Ermenistan çıkarsa Türkiye de bunun karşılığında sınırı açacak. Ama Hocalı'dan, Hocavent'ten, Hankendi'den çıkmaları gerekiyor. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.